Uzak Şehir dizisini sevenler beğen tuşuna basmayı unutmasın. Daha fazla Uzak Şehir analizi için abone olmayı unutmayın. Cihan, müthiş bir bölümle ekranlara geldi. Artık Alya'ya aşık olduğunu hissettirmeye başladı. Alya ise Cihan'a olan duygularını göstermek için ona anlamlı bir hediye alacak. Bu jest, Cihan'a ne kadar değer verdiğini açıkça gösterecek. Kısa süre içinde Ecmel hapisten çıkacak ve dizide sürpriz sahneler ardı ardına yaşanacak. Tüm sırlar bir bir ortaya dökülürken, Alya Boran ile ilgili gerçekleri öğrenince derin bir üzüntü yaşayacak. Bu olaydan sonra Alya, herkesi şaşırtacak sürpriz bir karar alacak. Cihan ise bu karar karşısında ne yapacağını bilemeyecek. Aksiyon dolu sahneler izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Cihan bu süreçte gücünü herkese kanıtlayacak. Öte yandan Sadakat de yeni bir sürprizle izleyiciyi şaşırtacak. Henüz ortaya çıkmamış bazı sırları olduğunu göreceğiz ve bu sırlar doğrudan Cihan'la ilgili olacak. Cihan'ın babasıyla bağlantılı bu sır dizide büyük yankı uyandıracak ve Cihan'ı derinden sarsacak. Ancak bu zor dönemde onu ayağa kaldıracak kişi Alya olacak. Alya ve Cihan'ın duygusal sahneleri izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.